Hepinize tekrar merhaba. Sabahın köründe sudayız. <laughs> Sabahın çok erken saatleri. Herhalde saat 5:30 falan. Hava yeni aydınlanıyor. Bugün ayın kaçı Can?
Abi hiç bilmiyorum vallahi.
<laughs> Neyse.
Bakalım 23 Temmuz Pazar.
23 Temmuz Pazar.
Saat 5:20 abi.
Bir 9.30-10'a kadar avlanıp hızlıca tekrar dönmemiz lazım bugün de.
Aynen öyle.
Evet. Hızlı bir av yapacağız. İnşallah verimli geçer. Hadi bakalım rastgele. Can, kandıracak mıyız takozları?
Rastgele. Kandıracağız abi. İnşallah bugün alacağız.
Hadi lan çak. Eyvallah, hadi bakalım. Aldım. Güzel. <laughs> Gel bakalım. Günlük balığı. Oo, hareketlere bak. Güzel balık ha.
Oo maşallah abi.
Vay vay vay.
Kepçe istiyor musun?
Vay vay vay. Yok yok. Çok güzel balık. <laughs> Can.
Ey maşallah.
Nasıl? Bugün biraz drop shot yapacağız. Tamam. Vallahi.
Koyu renge mi vurdu?
Koyu.
Geçiş yapamadım.
Ryuji Unagi'yi de aldık. <laughs> Çok güzel balık. <laughs> Gayet güzel. <laughs> Günlük balığı böyle olmalı bence de. Evet. Hemen seni bırakalım dostum. Hemen gönderelim seni. Gayet güzel balık arkadaşlar. Hemen bırakalım bunu. Hadi git bakalım.
Burada fena değil.
Ha?
Orada fena değil.
Hopluyorlar, zıplıyorlar bak orada da. Ha, tam oradaydı.
Vurdu.
Tam oradan almıştı. Oldu. Oldu, oldu. Uf. <laughs> Çok güzel.
Değil mi?
<laughs> Çok güzel. Gel buraya, gel, kaçma. Tamam dostum, tamam. Sakin ol şampiyon. Vay vay vay. Dur lan dur. <laughs> Bu da fena değil. Hadi bakalım gönderelim seni de. İkinci atışı da ikinci balık. Aldı. Aynı yerden. Oo, bu güzel Can. <laughs> Bu da iyi. Bu da iyi. Gel bakalım. <laughs> Fena değil. Uf. Oğlum dur. Ne yapıyorsun? Oo, bu ne lan? <laughs> Ne biçim basıyor? Şuna bak.
Ey maşallah.
Of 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 of. Hemen bunu da bırakalım yakışıklıyı. Bugün drop shot günü.
Aldı. <laughs> Gel buraya gel, kaçamazsın. Kaçamazsın. Yalnız silikon efsane Can.
Aynen abi.
Vallahi affetmiyor.
Hemen takıyorum.
Silikon efsane, tak.
Var mı abi?
Bu küçük. Küçük. Aa, ne yapmış bu? Ha.
Yemi kaydırmış yukarı.
Silikonu halletmişsin. Silikonu halletmişsin yaramaz, dur. <laughs> Hadi git. Haydi git. Ne olacak şimdi bu silikon? He? Aldı mı? <laughs> Can da yapıştırdı. Bravo Can. Bravo Can. Vereyim mi kepçe falan lazım mı dostum?
Çok büyük değil.
Olsun.
Fena değil.
Hadi bakalım. Vay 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 vay. Yakına gelince canlanıyorlar biliyor musun? Of of. <laughs> Keyfe bak. Çok büyük değil. Daha nasıl büyük olacak acaba?
Bakayım buraya.
<laughs> Çok güzel boy. Çok güzel boy.
Allah.
Harikasın Can.
Dolaştık kendimizi. Dur bakayım tosuncuk.
Silikonu değiştirince nasıl girdi? Şey yaptın hemen.
Abi drop shot ya.
Ya evet. Ama bak silikon da etkili.
Tabi.
Özellikle bu renge vuruyor. Hayret.
Aynen. Ryuji yapmış bu işi.
Çok başarılı. Çok başarılı. Tebrikler dostum.
Yani şöyle bir şunu suya atalım.
Hadi bakalım.
İnşallah sudayken vurmaz.
Bir şey olmaz. Vay vay vay. Güzelliğe bak.
Tosuncuğu aldık.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi görüşürüz.
Bol şans.
Rastgele.
Rastgele Can.
Hadi bakayım.
Hop. Devam.
Süzüle süzüle gidiyor.
Hacı.
Süzüle mi?
He? Vallahi bir atalım mı oraya doğru? Buraya. Aldı. Aldı aldı. He? Ne? Atalım mı? <laughs> Gel bak. Gel bakalım. Yaramaz. Gele gele sen mi geldin buna? He? Hadi git. Git hadi. Can yapıştırdı. Can harikasın. Çok güzel balık. Çok güzel balık. Benim olta karıştı, onunla uğraşıyorum. Hadi bakalım sen onu kurtar. Sağdan sağdan gönder. Tebrikler Can.
Hadi rast gelsin.
<laughs> Balık şahane. Hadi bakalım. Hop. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Of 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 of.
Abi almış yatmış manyak.
<laughs> Vay anasını. Hiç kımıldamadı mı?
Yok.
Vay arkadaş.
Yakına geldi dedim çekeyim. Balık gezmeye başladı.
<laughs> Çok iyi, çok iyi Can.
Vay vay vay.
Hadi rast gelsin.
Güzelliğe bak. Hadi rastgele. Hop. Harika. Gidişe bak.
Dur oğlum dur.
Minnoş. Biraz da jig atalım. Ryuji 10 gram. Çok merak ediyorum. Bakalım ne yapacağız. Oo, ileride bir balık zıpladı. Aldı. Oo, güzel gibi. Can. Ben de vuruş aldım lan. Ufak. Aldı bıraktı. Vay arkadaş. Aldı. Bu güzel. Gibi. Ya ufak.
Hadi rast gelsin.
Hadi rastgele Can. Devam. Ben de ufak bir şey aldım. Ah bıraktı. Son anda bıraktı. Aha. Allah. Bu ne lan? <laughs> Tosun geliyor.
Kesin geliyor.
<laughs> Tosun geliyor. Yo. Evet. Biraz kalamayı kapatalım. Güzel balık. Güzel güzel. Can. Can can can. Of of of. Of of.
Oy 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 güzel.
Niye bu kadar güzel balık da yine de gereğinden fazla hissettim galiba. Hırsız şey almış. Hırsız almış. Evet, bu da fena değil. Güzel. Gayet iyi. <laughs> Paçalara bak sabah sabah. Hadi bakalım. Seni de buradan gönderelim. Vay vay vay. Aldı. Of. <laughs> Kalaman çok açık.
Yok abi balık büyük.
Balık mı büyük?
Yok.
Oo güzel güzel.
Kısacık değil.
Çok güzel. Süper süper.
Allah.
Oldu. Vay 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 vay. Tebrikler Can.
Kaldır bakayım kanatlarını.
Çok güzel.
Hadi rastgele.
Hadi rastgele. Hoppa.
Yumurlu.
Aldı. Ufak bir şey aldı galiba. Evet aldı. <clears throat> Yok fena değil. Gibi. Fena değil gibi.
Çevirdi ya.
Oha! Bu ne lan? Hacı? <laughs> Kalamam sıkı bu arada ha.
Geldi.
Nasıl bir balık lan bu?
Oo, kamışa bak.
Gelmiyor lan. Abi. Balık çok sağlam. O bu ne lan?
Oo.
Allah Allah Allah. <laughs> Balığın güzelliğine bakın. <laughs> Çok iyi. Ya <laughs> gerçekten çok güzel balık. <laughs> Şuna bakın ya. Jig güzel çalışıyor abi. Hadi bakalım gönderelim seni de yakışıklı. Kendine iyi bak, tamam mı? Bir daha uyanık ol biraz. Evet, çok güzel gitti. Salla salla. Aldı. Can da aldı. Can. <laughs> Av çok keyifli geçiyor bu arada. Sabahın bayağı erken saatleri. Nasıl?
İlginç bir balık. Yandan mı yakalandı acaba?
Allah Allah. Hiç candan yakalanmış bir şeye benzemiyor bence o. Oo, güzel balık. Çok güzel balık Can. Harika. <laughs> Takoz, takoz.
Ya vallahi özledik sizi ya.
Yaklaştır. Oğlum siz neredesiniz lan? Siz neredesiniz ya? Biz arıyoruz, bulamıyoruz sizi. Hadi bakalım. Vay vay vay. Güzelliğe bak, güzelliğe. Harikasın.
İyi maşallah size. Çok seviyorum sizi.
<laughs> Hadi bakalım.
Şöyle daha büyüklerine gelsin.
Hop.
Hey maşallah sana.
Allah, o ne oğlum, suyu bulandırdı. <laughs>
Oha.
Oha. <laughs> Can. Gitti mi?
Yo duruyor.
İyi mi?
Ama ilk baştaki bastığı gibi değil mi?
Aa. İyi, hadi bakalım. Çok da küçük değilmiş canım o kadar.
İlk başta nasıl bastı?
Öyle mi? <laughs>
Kurban olurum sana. Gel. Dur babacığım.
Sabah şekeri. Sabah şekeri. <laughs> Hadi bakalım.
Haydi rast gelsin.
Hop. Görüşürüz. Aa, aldım. Aldım aldım aldım. Şuna bak. Meraklı. <laughs> Gel buraya. Gel buraya meraklı. Gel bakalım. Tamam. Hı. Tip. Hadi git. Haydi git.
Aldı.
İyi mi?
<laughs> Unagi'ye geldi. Hadi git. Hadi git. Çok terledik.
Merhaba.
Çok yorulduk.
Çok sıcak.
<laughs> Çok sıcak. Saat daha 9:30. Yani sudan kaçta çıktık biz? 9'da falan çıktık herhalde.
9'da çıktı.
Botu falan toparladık. İnanın. Yani perişanız.
Perişan ediyor sizi.
Bir an önce artık döneceğiz. Yeter bu kadar. Bundan sonrası eziyet. Bu mevsimde Temmuz, Ağustos gerçekten çok sıcak yapıyor.
Aynen öyle. Hiç gerek yok.
Neyse, bir sonraki kısa sabah suyunda görüşmek üzere diyelim.
Görüşmek üzere. Herkese rast gelsin.
Güzeldi, keyifliydi. Güzel balıklar yakaladık.
Keyifliydi.
Kısa zamanda peş peşe, evet gayet güzeldi, iyiydi.
Alacağımızı aldık. Tertemiz eğlendik.
Tekrar görüşmek üzere diyelim. Balık şahane diyoruz.
Rast gelsin herkese.
Rastgele çak.